Günaydın Ahana.
Günaydın yenge. Ne yiyoruz?
Hiçbir şey. Ben de bir şey yemeyeceğim. Önce mabede gideceğiz. Ondan sonra yemek yeriz.
Olur, tamam.
Tanrı seni korusun.
Kahvaltını hazırlıyorum.
Hayır, kahvaltıyı sonra yapacağım. Önce bana sıcak çay ver. Mukesh, bana güzel bir çay getir hadi.
<laughs> Günaydın babaanne. Günaydın Ahana.
Günaydın oğlum.
Günaydın abi.
Kahvaltıda ne var?
Günaydın. Geç kalmadım umarım.
Niçin?
Kahvaltı için.
Onun geleceğini söylemedin Rishi.
Söylenecek bir şey değil çünkü.
Olsun, sorun değil. Bizim evde çok yemek yaparız. Ahana gidelim, geç kalacağız.
Tamam.
Hadi.
Bekle Lakshmi.
Babaanne.
Sen hiç oturma Rishi. Onları mabede götür. Sadece ikisi gidecek. Sen de dışarıda bekle.
İyi ama neden? Yani ben mabette ne yapacağım ki? Dua falan mı edeceğim babaanne?
Nasıl yani? Dua edemez misin? Geleneklerimizin bir anlamı yok mu? İnancımızın, adetlerimizin senin için bir önemi yok mu?
Yok öyle değil babaanne.
Vay canına, çok nadir bir sahne. Babaanne gözde torununu azarlıyor. Neden?
Ya ne yapacaktım? Torunum tören için mabede gitmeyi kabul etmiyor. Karşımda durmuş adetlerimizi sorguluyor.
Sakin ol babaanne. Ben öyle bir şey demedim ki.
O zaman neden bana duamı edeceğim dedin?
Tamam, özür dilerim. Ben de mabede gidip orada dua edeceğim babaanne.
Ne? Mabede gidecek misin Rishi?
Evet, Ahana'yı mabede götürmem gerekiyor.
Ben de Rishi ile gidebilirim değil mi?
Bu düğün yemeği mi önüne gelen katılsın kızım. Bu gelenek ancak ailenin evli bir kadın ferdi tarafından yapılabilir. O da kocasıyla birlikte olursa.
Bunlar ne böyle anne? Bunları kim yapar ki? Bence buna gerek yok. Ahana da pek ilgilenmiyor.
Ben ilgileniyorum. Bir sorunu olan var mı? Canınızı mı sıktı? Bu yapılması gereken önemli bir gelenek ama siz sorun yaşayalım istiyorsunuz. Ahana sen yalnız git. Bırak bunlar evde kalsın. Kendin halledersiniz. Siz bilirsiniz.
Hayır, hayır, hayır babaanne, öyle bir şey yok. Ahana'yı ben götüreceğim, gideceğiz. Töreni yapıp döneceğiz.
Rishi, buraya gel.
Dur.
Hadi.
Onlarla gidebilirsin. Annem az önce izin verdi değil mi? Hadi.
Sen çok garip davranıyorsun Karışma. Kızın için bir tören yapılacak ama sen buna itiraz ediyorsun. Ben yapılacak olanı söyledim. Geri dönmek yok. Yoksa uğursuzluk getirir. Hadi Mukesh çay getir.
Maleshka, neden o şekilde konuşuyorsun? Ailemin önünde niye öyle davranıyorsun? Orada bir şey demedim ama üzüldüm ve incindim. Niye bu şekilde konuşmaya başladın? Herkesin önünde her şeyi söylüyorsun, her şeyi konuşuyorsun. Kimse seni durduramıyor. Niye beni buraya kadar sürükledin?
Ne dedin sen? Bir daha söyle. Rishi, senin kalbini, senin aklın, vücudun, yüzün, kolun, saçın hepsi bana ait, tamam mı? Hepsi benim ve sen de sadece bana aitsin. Bunu unutma. Ayrıca lütfen o köylü Lakshmi'ye aldanma ve sakın benimle onun istediği gibi konuşma.
Ne saçmalıyorsun Maleshka? Lakshmi ne isterse sana onu mu söylüyorum ben yani? Lakshmi de öyle diyor. Sen ona ne dememi istiyorsan onu söylediğimi düşünüyor. Kafayı yemek üzereyim Maleshka. Benim aklım yok mu yani?
Anladım. Demek gece onunla kavga.
Evet ettim. Hayatta tek işim kavga etmek. Başka işim mi var benim? Bir sen bir de Lakshmi. Ben yukarı çıkıyorum.
Dur, dur Rishi, Rishi, Rishi.
Ne var? Mabede gidiyorum. Çünkü babaannem öyle istedi. Senin isteklerin ya da Lakshmi'nin istekleriyle ilgilenmiyorum. Umurumda değil. Beni deli ediyorsun. Yeter artık.
Rishi.
Evet, Rishi geldi. Hadi çıkın.
Babaanne, bir dakika. Ben de tören için mabede gitmek istiyorum.
İyi de sen orada ne yapacaksın kızım?
Neden? Oraya kimse gidemez mi? Sadece üçü mü gidiyor? Başka insanlar da orada dua ediyor, değil mi? Yapacak başka bir şey bulamazsam oturup ben de töreni izlerim, onlara bakarım.
Peki peki tamam.
Gidebilir miyiz? Ben hazırım.
Evet Ahana, gidelim. Zaten geç kalıyoruz.
Anlayamıyorum. Ben gidiyorum diye neden herkes sorun çıkarıyor?
Maleshka, sorun yok. Onlarla gidebilirsin. Annem az önce izin verdi. Değil mi anne?
Bundan bahsetmeli miyim bilmiyorum. Ama benim için hiç sorun değil. Sen ister gel ister gelme. İçinden geliyorsa gelirsin, gelmiyorsa kalırsın. Önemsiz bir şeyin neden bu kadar büyütüldüğünü gerçekten ben de anlamıyorum.
Ben mi büyütüyorum? Onu sen yapıyorsun Lakshmi.
Ben mi? Ben tek kelime etmedim Maleshka. Etmeyi de düşünmüyorum. Çünkü ne söylersem söyleyeyim bu beni kötü gösterir. Ne anlamı var ki?
Lakshmi, konuşurken haddini aşma. Terbiyeni takın. Sen Maleshka ile bu şekilde konuşamazsın.
Gördünüz mü? Beni yanlış anladı.
Ah tanrım, kapa çeneni. Saygısızlık yapmayı bırak. Maleshka misafirimiz.
Misafir mi? O misafir mi? Hiç belli olmuyor. Misafirsen bundan sonra misafir gibi davranmalısın. Aile meselelerine burnunu sokma.
Sen de bizimle birlikte mabede geleceksen dışarı çıkabilirsin, olur mu? Ben arabayı hazırlıyorum.
Gidelim.
Gidelim.
Hadi kızım. Tanrı korusun.
Gördün mü? Benimle nasıl konuştu gördün mü? Resmen hakaret etti. İnanılmaz. 2 ay nasıl geçecek bilmiyorum.
Maleshka.
Rishi, acele edelim. Zaten geç kaldık.
Bir dakika. Rishi ile niye öyle konuşuyorsun? O senin şoförün mü?
O benim kocam ve Ahana'nın abisi. Senin neyin? Her neyse. Bir an önce gidip gelelim çünkü Ahana hiçbir şey yemedi. Törenden sonra yiyebilir.
Bunu daha önce söyleyemez miydin?
Bana konuşma şansı verseydin söylerdim. Bu sende huy olmuş. Herkesin beyninin etini yiyorsun. Rishi şoför müymüş? Ben Rishi'ye şoför mü dedim? Onun şoför olmadığını bilmiyor muyum? Sen hepimiz arabadayken sadece bir kişinin sürdüğünü bilmiyor musun?
Tanrım, çeneye bak. Nasıl bu kadar çıkıyor sesin anlayamıyorum.
Beni konuşmak zorunda bırakma. Bir insanı nasıl çileden çıkaracağını çok iyi biliyorsun.
Lakshmi sen...
Yeter artık, lütfen kesin şunu. İkiniz de çocuk gibi davranıyorsunuz. Mabede gidiyoruz. Uğurlu bir iş için.
Rishi, biraz müzik açabilir miyiz? Boğulacağım burada. Çünkü arabanın içinde canımı çok sıkan birileri var. Lütfen.
Abi, ne kadar kaldı?
Sadece 5 dakika Ahana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.